Bizlere öncelikle saygıyı, sevgiyi, şefkati ve bilgiyi bu denli doğru öğrettiğiniz için sizlere minnettarız. Bizleri iyi ki sizin gibi mükemmel, vefakar bir öğretmen yetiştirmiş. Bizler sizin eseriniziz. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız Yahya Hocam.
İyiyi, doğruyu, güzeli bana unutulmaz günler yaşattığınız için çok teşekkür ediyorum Yahya Hocam.
Sevgili hocam, bugün hepimiz hayatın farklı alanlarında belli noktalara gelebildiysek bunun en önemli sebebi sizin hayata dair bize ilk adımı attırmış olmanızdır. Bu adım bizi sadece eğitim hayatına değil aynı zamanda sosyal hayata da hazırladı. Bu adım için size çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki bizim öğretmenimiz.
Yahya Hocam, iyi ki varsınız. Tekrardan sizinle buluşmak çok güzel. Harika bir gün.
Siz bize o kadar güzel şeyler kazandırdınız ki biz size ne söylesek de sevgimizi ve minnetimizi anlatmaya yetmeyecek hocam. Bize en önemlisi okumayı, yazmayı, büyümeyi, edebi, saygıyı çok güzel bir şekilde öğrettiğiniz için size çok teşekkür ederiz hocam. Hakkınızı asla ve asla hiçbir zaman ödeyemeyiz. Sizi çok seviyoruz. İyi ki yaşamımızdan geçtiniz hocam. Sağlıcakla kalın.
Sevgili Yahya Hocam, hayatımda bana faydalı olan her şeyi sizden öğrendim. Bize yaşattığınız iyi ve kötü anılar için, her şey için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız hocam.
Sakladığınız anılar, verdiğiniz emekler için çok teşekkürler hocam. İyi ki varsınız, hep var olun.
Bana sayı saymayı, okuma yazmayı öğrettiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum.
Hocam siz benim geçmişimin öğreticisi, geleceğime ışık tutanım oldunuz ve her zaman bize doğruyu ilmek ilmek sevgiyle işlediğiniz için size gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ve ben hiç unutmuyorum, sizin de unutmadığınızı düşünüyorum. Okulun ilk günü annemin beni E şubesinden alıp A şubesine getirdiğinde hayatıma dokundunuz. İyi ki dokundunuz diyorum. Ve bu anahtar da meşhur kırmızı dolabımızın anahtarı. Her gün özenle öğrencilere masa örtülerini katlattırıp o dolabı kilitleyip bu anahtarı size teslim ediyordum. Hatta güzel katlamayanları tekrar o masa örtülerine atıp tekrar katlamalarını <laughs> istiyordum. Çok fenaydım ben hocam. <laughs> Bu anahtar da bende kalan yedek anahtar. Bu benim için bir hatıra oldu. Bu arada unutmadan benden önce okutmuş olduğunuz ablalarımın, abimin de size çok selamı var. Ee, bitmek <laughs> tükenmek bilmeyen Aksoylar hocam. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Hocam merhaba. Bize katmış olduğunuz bilgiler için size sonsuz teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum. Sağlıcakla.
Bize yaşamın sırlarını, vatan sevgisini, ilim ve irfanı öğreten, öğretirken kendini sevdiren, sevdirirken hayatı öğreten, bizim yol göstericimiz olan değerli insan. Emeklerinizin karşılığını ödeme, ödememiz mümkün değil. Ancak sizin varlığınız bizim için çok değerli. Siz bizim en kıymetlimizsiniz. İyi ki varsın Yahya öğretmenim.
Öğretmen demek hayat demektir, öğretmen demek şefkat demektir. Bize vermiş olduğunuz şefkatten dolayı ve bize vermiş olduğunuz eğitimden dolayı size çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız Yahya Hocam, sizi çok seviyoruz.
Yahya Hocam, hayattaki en büyük şans küçükken iyi bir öğretmene rastlamaktır. Yıllar geçse de her birimize ne kadar çok değer verdiğinizi görebiliyorum. Emekleriniz için teşekkür ederim. Sizi seviyorum, iyi ki varsınız.
Ailemizden sonra terbiyeyi sizden aldık hocam. Hayatımızda güzel anılar bırakan, güzel etkiler bırakan bir insansınız. İyi ki varsınız. Sizi seviyoruz. Teşekkür ederiz her şey için.
Bizi hayata ve zorluklara hazırladığınız için ve bizi unutmadığınız için çok teşekkür ederiz. İyi
Hocam iyi ki varsınız. İyi ki sizin o tokatlarınızı yemişiz ki hakikaten işe yaramış. Sizi çok seviyorum. Başımızdan eksik etmesin Allah sizi. Sağ olun emeğiniz için, her şey için. Bu da benim sanat eserim.
İyi ki benim öğretmenimsiniz. Bana sayı saymayı, kitap okumayı, kalem tutmayı, bir insana nasıl davranacağımı ben sizden öğrendim. Bunun için de çok teşekkür ederim Yahya Hocam. Sizden daha çok öğrenecek şeyim olduğuna da eminim. Sizi çok seviyorum.
Fatih'i, Yavuz'u, Süleyman'ı da eğiten bir öğretmendi. Siz de bizi onlar gibi biri yapmak için çok uğraştınız. Hakkınızı asla ödeyemeyiz. Vefasızlığımızı mazur görün. İyi ki varsınız.
Hocam, öncelikle bize henüz çocuk yaşlarımızda sevgiyi, saygıyı, samimiyeti, sadakati, vefayı ve daha birçok meziyeti öğrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum.
Hocam, bize öğrettiğiniz her şey için size çok teşekkür ediyorum. Hakkınız ödenmez. Hakkınızı helal edin. Sizi çok seviyorum.
Bugüne kadar yaptığınız her şey için çok teşekkür ederim. Asla hakkınızı ödeyemeyiz. Sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız.
Yahya Hoca, seni çok seviyorum. Görüşürüz.
Sizin için ne söylersem söyleyeyim hep eksik kalır hocam. Dünüm, bugünüm, yarınım daima sizin çocukluğumda etkisini halen üzerimde taşıdığım icraatlerinizdir. Hayatım boyunca iyi ki vardınız ve hep var olunuz hocam. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenler bir ışıktır. Karanlıkta kaldığımızda bizleri bilgileriyle aydınlatırlar. Siz de bizleri aydınlattınız. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyoruz Yahya Hocam.
Sizin gibi bir öğretmenimiz olduğu için çok şanslıyız. Eskiden bize böyle bir öğretmenden daha da öte davranırdınız. Biz aile gibiydik. Şu an yine aynı şekilde birlik ve beraberlik içindeyiz. Aile gibiyiz. Yine beraberiz. Sizin sayenizde şu an nöbetteyim. Benim ve arkadaşlarımın belli bir güzel noktalara gelmesindeki en büyük emek ve sebep sizsiniz. İyi ki bizim öğretmenimiz siz olmuşsunuz. Size her şey için teşekkür ediyorum. Çok seviyoruz sizi. İyi ki varsınız hocam.